Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. 6 numaralı Saluki rakiplerinin 3 boy kadar gerisinde başladı yarışa. İyi bir çıkışla liderliği 7 numaralı Polatlı Rüzgar alıp farkı 1 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Dostbağ takipte, yarım boy kadar gerisinde. Dışarıya 1 numaralı Dumanoğlu atak yaptı. Şimdi 1,5 boy kadar geride, içeride 5 numaralı Onar Bey, dışlarında 3 numaralı Bakgör. Bu iki safkanın ortasında 4 numaralı Acerer var. 1 boy kadar geride 8 numaralı Denizkan, 2 boy kadar geride 6 numaralı Saluki sırasıyla 1000 metre start yeri geçiliyor. Polat Rüzgarı'ndan liderliği alan isim 4 numaralı 2 numaralı Dostbağ oldu. Onun yarım boy kadar gerisinde 1 numaralı Dumanoğlu var. 1,5 boy kadar geride üçüncülükte kaldı Polatlı Rüzgarı. 1 boy kadar geride 4 numaralı Acerer. 2 boy kadar geride 3 numaralı Bakgör. Daha sonra Onar Bey, 1 boy kadar geride Saluki. 2 boy kadar geride son sırada 8 numaralı Denizkan sırasıyla son 600 metreye doğru ilerliyor safkanlar. Yarım boy farklı 2 numaralı Dostbağ yarış lideri, onun ikincilikte 1 numaralı Dumanoğlu takip ediyor. 1,5 boy kadar geride üçüncülükte 7 numaralı Polatlı Rüzgarı. Virajı dördüncü dönense 4 numaralı Acerer. Viraj dönüldü. Dostbağ bariyer dibinde liderliğini korumaya çalışıyor. Ortadaki 1 numaralı Dumanoğlu onu yakalama gayretleri içerisinde 3 boy kadar geriden. Dışarıdan 5 numaralı Onar Bey'in yanından 4 numaralı Acerer'in çabalarıyla Safkanlar son 200 metreye girdi. Şimdi dıştan gelen 5 numaralı Onar Bey içteki tüm rakiplerine hakim oldu. Son 200'e girilirken farkı 3 boya kadar çıkardı 5 numaralı Onar Bey. Son 100 metrede fark 6-7 boy kadar oldu. Geride ikincilik mücadelesi var artık. 5 numaralı Onar Bey uzak farkla yarışı kazandı. 4 numaralı Acerer koşuyu ikinci tamamladı. 2 numaralı Dostbağ 3. 3 numaralı Bakgör 4. 1 numaralı Dumanoğlu da yarışı 5. tamamladı. 5 numaralı Onar Bey Onur Yıldız'la kazandı.